Oh.
Ver.
At. Oğlum çok ağır lan bu top. Hadi at at. At. Vay.
Ya azıcık havadan at ya.
Çalımsız gol yok. Sert oynamak da yok bak. Yavaş. Teknik. Anam. Tahmin ettim oraya atacağını da uzanamadım. Muhammed korkutma tekniği hadi. Aferin. Mehmet Ali çok sert girme.
Ver.
Dalsana oğlum. He çıktı mı? Tamam. Şimdi havaya atıyorum o zaman.
Ya at işte ya. Öyle birisine falan.
Lan yarı yakına gitti tüh. Geri dön, geri dön, geri dön. Al geri dön. Çalımsız gol yok.
Ya.
Allah nasıl geçti lan o? Hadi şey, sen yoruldun geç, ben Muhammed'le yapayım. He doğrudur. Hadi Muhammed. Muhammed nereye? Gel. Al.
Bak ya bak. Salma. Salma. Birazcık faulle oyna.
Allah.
Ay.
Oo, süperdi vallahi. Süperdi. Ben de başlayacak.
Sanki bilerek yapıyormuşsun.
Ver.
Ya diksin ama ya.
Ver ben de başlayacak. He?
Diksin.
Tamam neyse tamam hadi. <laughs>
Oha.
Hadi.
Yoruldum.
O da maçtan geliyor. Sen bana at. O da maçtan geliyor ya. Ha, aynen. Dur bir tane çekeyim.
Başlat.
Vay senin ben var ya. He?
Ya. Orası adamların sahası.
E, aynen. Eyvallah sağ ol. Hadi be. Evet, yorulan kaleye geçsin. Gol.
Ya. Yok.
Biraz daha oynasın değişelim. Sen sonra şey o kaleye geçsin. Hoppa. Dön dön. Oğlum şu tarafa geç, şu tarafa.
Yeah.
Muhammed yorulduysan kaleye geç.
Yok.
Gelsin gelsin. Oh.
Ya. Başla.
Bizim top nerede? Ya sen de ayakta duramıyorsun oğlum.
<laughs> Ya. Ya ne yapayım ya?
Geç kaleye geç.
Yoruluyorum.
Kaleye geç Muhammed. Ben yoruldum.
Ah. Oh. Boğazıma bir şey takıldı ya.
Hop.
Tomurcuk bir, gibi bir şey geldi. Ondan öyle yaptım. Hmm.
Hadi be geçmedi.
Bekle.
Ha oradan çek Muhammed. Gol mü?
Ya Trivela vuramaz.
O neydi lan? Oğlum ne oluyor lan?
Ne?
Dur. Dur.
Ve
Gelmedi. Ah.
Oh. Yoruldum ya. Oo.
Vicdansız yavaş lan. Aha. Bu nasıl kaleci? Aldı içeri topu.
Aa, ayağım.
Tamam yeter. Ben dinlendim Muhammed geç. Muhammed dikkatli vursan baba.
Son bir tane daha ver.
Hadi dinlendik, ben Mehmet Ali ile devam edeyim.
Tamam.
Ah!
Ver.
Hadi. Geç kaleye. Bu kalsın.
Hadi bu topla oynuyoruz.
He?
Bu topla oynuyoruz.
Ne?
Bu topla bu topla oynuyoruz.
O bu top sert. Tamam bununla oynuyorsun. Sen geçiyorsun kaleye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Hadi be. Oğlum yapma sakatlarsın makatlarsın. Sol ayakla vurdum. Al, alayım mı Muhammed?
Bekle. Ver. Çalım.
Olmadı.
Şey. Ah.
At. Hay Allah. Helal helal, arkanda arkanda arkanda.
Çalımsız gol yok. Kaleci Muslera. Hadi dal ama. Öyle olmaz. Kalede Muslera.
Tamam Muhammed sen geç. Ben yoruldum.
Nereye?
Geç.
Ne? Benim daha haberim yok.
Hop. Yes. Ya. Ah. Ya. Bravo.
Oo.
Ya. Patlat. Batshuayi.
Dikkat.
Çalım atmadı ki daha.
Yavaş.
Çıktı.
Al başlat, al başlat, al başlat. Al dolan öyle gel.
Of, havada iyice soğudu.
Hmm. Sen de yoruldun. Birazdan da sen geç kaleye. Oo. Oo hadi be.
Ya.
Sen geç Mehmet Ali, yoruldun sen. Hadi Muhammed ikimiz. Yok Muhammed de başlasın. Önüne geç baba, önüne, önüne. Bu tarafta niye oynuyorsun, o tarafta yer var?
Ya. Ah. <laughs>
Yok. Vay çok güzeldi be, çak.
Ah, elim acıdı ya. Soğuk ya çok.
Hmm. Vay. Sen kaleci olsana Mehmet Ali. Solla çekeceğim la, sol. Solla. Bir de sağla çekeyim dur. Değil mi? Dur bir tane.
Pas ver.
Solla bir tane daha çekeyim.
Ver ya. Ya.
Sa hadi tamam. Hayır sana atıyorum, sen şut çek.
Ta, ta, yok.
Gelişine.
Top kontrol edeceğim.
Hadi.
Çıktı sandım lan.
Herkes iki tane denesin.
Oo.
Kale çok küçük ya.
Solla. Yakın oldu, dur.
Üst dir.
O kadar da şey atamam ya, böyle iyi.
Ver. U dönüşü yapayım mı Ronaldo'ya?
Yap.
Ver. U dönüşü yapacağım. Var ya çok güzel şut çekeceğim. Bir dakika, bu yakın oldu. Ronaldo nereden şut çekiyordu? Azıcık uzaktan dur.